Arapların arasında bütün Arabistan Yarımadası'na şöhreti yayılmış, ünü, ünvanı yayılmış kafir bir kahraman, bir pehlivan vardı. Adına Amr bin Abdülgüt diyorlardı. Amr, Amr, Amr bin Abdülgüt ne korkunç kafir ya Rabbi. Bütün Araplar bu Amr ismindeki Abdülgüt adındaki bu adamı bin tane pehlivanın yerine koyuyorlar. Bin pehlivan yerine sayıyorlar. Bir tek adamı tek bir adam bin pehlivan yere sayılıyorum. O da gelmiş harbe. Üstelik Bedir Harbi'nde, Bedir Harbi'nde yara almış, kafası yaralanmış ve yemin etmiş putuna, Müslümanlardan intikam alıncaya kadar başıma zerre kadar koku sürmeyeceğim de yemin etmişti. İntikam almak için gelmiş. Yaşlı, pehlivan, tecrübeli kafir, ne yaptı, ne etti, nasıl, nereden sıçradıysa, bir sıçrayışla havadan uçtu, efendimizin tarafına geçti. Hem de iyi geçti! Korkuş bir hadise! Ve Müslümanlara bir panik meydana gelecek bir hal aldı. Atı kişniyor, mevsim kış soğuk, Medine çok soğuk o zaman! Atın burnundan buharlar fışkırıyor bir lokomotif gibi, sıçrıyor, koşuyor, kişniyor! ve karşıdan bağırıyor. Ey Müslümanlar! içinizde birinci nara atışında bağırmasına kimse çıkamadı. Ses soluk yok. Bin pehlivana bedeldi adam. Tarihlerin tespitini söylüyor. İkinci defa aranızda hiç ölülerden kimse yok mu? Adam yok mu içinizde? Adam yok mu? diye bağırıyor. Yine ses çıkmadı. Hazreti Ali'ül Murtaza ...Sokuldu Efendimize, ben çıkayım ya Rasulallah, ben çıkayım, müsaade <laughs> edeyim. <laughs> Efendimiz otur ya Ali, bu bağıran, bu kafir amırdır, sen bilmiyor musun amrı buyurdular, sus! <laughs> Üçüncü defa atıyla tepindi, eşindi, bağırdı, yok mu adam, Müslümanların üzeri ölü toprağı mı saçıldı deyince... Ali bin duramadı. Ya Resulullah bana müsaade et. Ben çıkmak istiyorum buyurdu. Amır de olsa çıkacağım. Kim olsa çıkacağım. Hasiyetlerimize dokunamazlar. <laughs> Efendimiz çaresiz kaldı. <laughs> Hazreti Ali <laughs> radıyallahu teala tam, öz amcasının oğlu kendi üzerine giydiği zırhı çıkardı. Hazreti Ali'ye giydirdi. Hazırlıyor onu. Hazırlıyor cenge. Görüyor musunuz? Hazırlık yapmak lazım. Çatallı Zülfikar ismindeki kılıcını aldı. Al ya Ali! Sana teslim ediyorum buyurdu. Çık! Arkasından hüngür hüngür ağlayarak şu duayı yaptı. Dua ediyor. Ya Rabbi ve Ya Rabbel Alemin! Amcamın biri Ubeyde, Bedir Harbi'nde şehit oldu. Amcamın bir diğeri Hamza, Uhud'da şehit oldu. Elimde ve yanımda sadece amcamın oğlu Ali kaldı. Onu bana bağışla ya Rabbi diyordu. Ali karşıladı. Amr bin Abdülvüd'ün karşısına çıktı. Dev gibi kafir. Ali genç, toy, delikanlı böyle. Küçücük görünüyor. Karşıdan bağırdı. Kim? ...benin karşıma gelen kim? Kimsin? Deyince... Ta ...Ebu Talib'in... ...oğlu Ali'nin... Ali, <laughs> Ali. Bir feryat etti. Ben seni tanımam dedi Amr, Ama baban... ...Ebu Talib'i tanırım. İyi, mühim bir adamdı. Ey Ali, gelip de burnuma giren bir sinek... ...olma, yazık sana dedi. Burnumu karıştırıyorsun. Kılıcımın sana isabet etmesini istemiyorum, çekil! Sen kimsin? Hakaret ediyor. Hazreti Ali, hayır dedi, bırak sataşmayı, ben seninle dövüşmeye geldim, Allah için kelleni koparmaya geldim, karışma! Amr kızıştı, iyice kızıştı. Bu sefer mücadele noktasına geldiler. Hazreti Ali dedi ki, ey Amr senin bir adetin vardı, seninle ...kapışmaya başlamadan önce... ...karşındaki hasmın... ...üç teklif getirir... Ve, ...ve sen bu üç teklifi dinlerdin... ...sana üç teklif getiriyorum dedi Ali. Birincisi... ...gel, kibir etme... ...inat etme... ...gel, İslam ol, Müslüman ol buyurdu. Amır karşıdan... ...hayır buna imkan yok dedi. Müslüman olmam. Öyleyse ey Amır... ...ikinci teklifim var... ...harp meydanından çekil... ...sen geri git. Kapışma bu bu işe girme dedi. Ali sen ne demek istiyorsun dedi Amr. Kadınların benimle alay etmesine çıldırırım dedi. Geri çekilir miyim ben? Öyleyse hamle ya kafir. Hazırlan ve hamlene başla dedi Hazreti Ali. Hamleye hazır ol. Fakat sen atın üzerindesin ben yayayım. Bu erkekle yakışmaz, tehlivanlık böyle olmaz dedi. İn atından. Amr atından indi, bir kılıç savurarak atın dört ayağını birden kesti. At çöktü yere olduğu gibi. Bir dehşet uyandırmak için bir kılıçla atın dört ayağını birden kesti. Ne korkunç bir kullanma kılı, kılıç kullanma hadi. Görülmüş şey değil. At böyle bir bina gibi çöktü kaldı oraya. Ve bir dehşetle Ali'nin üzerine hücum etti, hamle etti. Öyle bir kılıç salladı ki 25 kat deve derisinden yapılan kalkanı Hz. Ali'nin elinde Amr'ın kılıcı kalkana isabet etti, 25 kat deve derisini kesti, kalkanı parçaladı, Ali'nin yüzünden <laughs> hafif kan akmaya başladı. Ne korkunç bir hamle! Fakat Ali hamleyi savmıştı sıra, Hz. Ali'ye gelmişti. Hamle ve hücum sırası Ali'nin de şimdi. Herkes gözleri tırlamış dışarıya, sahneyi seyretmeye koyulmuştu belki arşın altında bu kadar korkunç bir kavga görülmemişti. Allah adınaydı, İslam adınaydı, Muhammed Mustafa namınaydı. Bu ne sahneydi? Arşın bütün melekleri seyrediyordu. Ferşin bütün hakikatleri seyrediyordu. Bütün melaike-i kiram, Ya Rabbi sahneyi seyretmek istiyoruz diye feryat ediyorlardı. Ali <laughs> radıyallahu teala an ve sonra Hazreti Ali'nin Allahu Ekber deyişini <laughs> işitince sevinmeye başladılar. Toz duman çekildi, amrın kellesi yerdeydi. Sanki dört devenin boğazlanması ve akan sel gibi kan akıyor. <laughs> Ali tekbir getirerek Allah'a